Ve şimdi gelelim asıl bu gece burada hepimizi toplamayı başaran, bir araya getiren, birbirinden önemli, birbirinden anlamlı organizasyona imzasını atan ve kendisini çok çok sevdiğimi buradan sizin aracılığınızla söylüyorum. Alkışlarınızla Hakan Taner Çapın.
Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Ye, iç, gül, eğlen dostlar. Esenlikler sizin dostlar.
Söz.
Ye, iç, gül, eğlen dostlar. Eğlen ve sehlen dostlar.
S. Birbirinden değerli, kıymetli arkadaşlarım, dostlarım, büyüklerim, değerli sanatçı arkadaşlarım, değerli basın mensuplarım. Üçüncüsünü düzenlemiş olduğum Gold Fame Prestige ödüllerin beni bu törende yalnız bırakmadığınız için ayrıyetten şahsım adınıza herkese tek tek teşekkür ederim. Dört aylık bir çalışma sonucunda bugün hep beraber buradayız. Çok olumsuzluklar da oldu. Sıkıntılar da oldu. Lakin benim ismim Hakan Taner Çapın. Sadece beni salladılar ama yıkamadılar.
Sevgili partnerlerim Betül Baktaran, Tülay Türken ve sevgili <laughs> heyecanlandım mı?
Adımı mı unuttun?
Bilmiyorum ki. Tabii ki hayır. Dilara Erentöz'le beraber inşallah bu gecenin sonuna kadar aslanlar gibi ama aslanlar gibi bir program çıkacak. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.